Evet arkadaşlar, artık kabağımızı çıkartma vakti geldi. Yaklaşık iki buçuk saat oldu. Tepsiyi ben alayım. Bana ver, elime ver. Yere koyma, koyma.
Yere koyayım direkt.
Ben elime alayım, sen direkt üstüne koy. Ver abi.
Neyle çıkaracağım?
Evet arkadaşlar, çıkartıyoruz.
Önce bir içine bakalım.
İçine bakıyoruz.
Enes bunu.
Evet.
Ya bakmasak daha iyiydi falan.
Çok lezzetli görünüyor.
Kanka bu yandan çıkarsa, dökülürse
Yani yapacak bir şeyimiz var mı ki arkadaşlar artık? Şöyle.
sonra bana suç bulmayın.
Niye bulayım sana suçlu?
Çünkü yan bayağı şey vazo şeklini almış yani.
Dur. Geliyorum.
Evet. Gençler video çekiyor mu lan?
Ya açık.
Oha büzüşmüş lan bu.
Evet başlıyoruz.
İşte dokunduğumuzda patlamaz inşallah.
Kanka biraz derine.
Şimdi dur, ver onu bana.
Ha.
Ver, ver onu da bana.
Kenarlarını aç biraz.
Keşke eldiven de alsaydım.
Eyvah amına koyayım.
Aç aç aç, al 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 al, hemen al hemen al.
Bundan korkuyorum.
Su döküldü, su.
Eh anasını.
Al abi.
Bırak bırak.
Aa kül o, tepsi bok oldu.
Dur şimdi dur. Şey öbür tepsiyi alacağız. Başka tepsi alacağız oradan da ya.
Tamam. Açıyoruz. Bunun için direkt ters çevireceğiz bu arada.
<laughs> Şey başka tepsi var mı?
Evet arkadaşlar, göte geldik şu an.
Bilirim böyle olacak.
Al tepsiyi, gel içeri kanka. Al içeriye. Evet arkadaşlar.
Biraz ortalasaydınız bu düşer şimdi var ya.
Kabağımızı çıkarttık. Ananız.
Mal elinde sürmezsin ya be.
Mesela ne sürdün?
Altına sürmedim.
Aa. Evet arkadaşlar.
İçeri gel ya da direkt burada atalım.
Gel gel gel. Bir dakika, düzgün bir şey düşünelim ya. Yıka onu aynen.
Tam acele etmeye gerek yok. Aldık zaten.
Acele etme, acele etme.
Acele etmek tam karışık.
Ha?
Bir dakika, nasıl dökeceğiz? Yine kül gelebilir.
Bak şimdi dur bir dakika.
Kessek mi bıçakla şuralarından?
Yok, onun içinde keselim.
Kessek de suyu gitti ya. Of.
Tam suyu bize lazım değil ki zaten.
Olur mu canım ya?
Ekmek mi banacaktın?
Emerdik. Onu ona koysak yine kül olacak kanka.
Tabii ki ya. Of ete baksana hey.
Ay, o şekilde koy bence. O şekilde koy.
Ete bak hey. Nasıl pişmiş lan.
Hay lan.
Hey dey.
Bence bıçakla şöyle yaraktı.
Ama bunda yar.
Kesinlikle kanka.
Getir bir getir.
Külü yine kalsın. Hayır bence ortadan ikiye yar.
Suyu suyunu alak da bir dakika dur.
Ne yapacağız sonra?
Allah Allah bandıracağız da.
Ve ekmek banacağız kanka.
Hayır buna al ortadan ikiye yar.
Çavuş dökülür, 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 dökülür.
Sadece eti çıkmasın.
Şunu çek sen çek. Baksana oğlum.
Evet arkadaşlar, başardık.
Dur elimi yıkamam lazım bekle.
Yaklaşık iki saat boyunca bunu ateşte tuttuk. Kabağımız hayata küsmüş ama içindeki etlerimiz mükemmel izle.
Bayağı pişmiş.
Dokundukça dökülüyor, dokundukça dökülüyor. Kanka etleri nasıl alacaksın?
Of etlere bak. Böyle koyacağım işte.
Tamam.
Et dedin de kemik amına koyayım hepsi.
Yok lan, sıyırırız işte. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok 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 güzel oldu.
Evet, kaşık yok mu? Ay çok sıcak.
Kabağımız iki buçuk saat sonra bu halde. Evet arkadaşlar. Denemenizi kesinlikle ee, ısrarla tavsiye ediyoruz size, bunu yapın yani arkadaşlar.
Çok sıyırma kabağınla.
Al elini alsana ya öyle. Al avucuna. Sıcak mı?
Sıcak tabii, kaynar ama.
Duygu ve düşüncelerini alayım.
Çok heyecanlıyım.
Sen?
Ben de çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım.
Aynen, getir yere boşalt.
Kabak kabağı yiyebilir miyiz?
Kabağı da yiyebilirsin.
Ha, Davut yer onu, biraz açalım.
İstersen şöyle azıcık sıyır bunu. Bu da en son yaparız şunu.
Tamam, bence hiç, hiç girme oraya kanka.
He?
Hiç girme çavuş.
Baksana etler nasıl oluyor. Et diyorum şeyler.
Aa, etleri al. Etleri al ama soğanı falan filan girme çünkü çok kül oldu orası kanka.
Kül olsa ne olacak? Zarar değil ki.
Yani hani işte ha, falan filan.
Heh, tamam.
Tamam yeter. Nasıl Davut? Kabağımızın tadına bakıyoruz.
Bence direkt kabağı yiyin.
Harbi mi? Kabağın tadı da çok güzel arkadaşlar. Afiyet olsun arkadaşlar.
Masayı hazırlayın.
Evimiz bu şekilde.
Masaya getirin hadi.
Nereye?
Afiyet olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.